Cenab-ı Hak Kasas Suresi seksen sekizinci ayet-i kerimesinde buyuruyor ki her şey helak olup gidicidir, ona bakan yüzü müstesna. Eşyanın ve olayların hakikat yönüne bakan aslında programımıza hoş geldiniz. Bugünkü programımızda ilginç bir insanın yaşam tarzı üzerinden açıkçası ömrünün büyük bir kısmını çok küçük bir kulübede geçirmiş olan bir insanın yaşamı üzerinden size bazı iman hakikatlerini aktarmaya çalışacağız. Tabii yine her zaman olduğu gibi Risale-i Nur Külliyatı'nda konuyla alakalı telif edilmiş olan kısımları da sizlerle paylaşacağız. Efendim tekrar hoş geldiniz. Aslında programımız başlıyor. Beraber videomuzu izleyelim. Sonra programımıza kaldığımız yerden devam edelim.
Üstünde yansın. Öyle bir tutuşlar var ya, bunlar tutuşlar. Abi çakmağı alabilirim. on yedi yıldır buradayım. Yani sürekli kesintisiz. Ee, üç çocuk babasıyım. İki öğrencim var. Hayatta mücadele yapıyoruz. Yaşamaya çalışıyoruz. Kışın genellikle işlerimiz bayağı düşer. Yani söyleyelim artık on beş yirmi lira, yazın otuz beş kırk lira. Allah ne vermişse gününe göre. O şekilde bir gün çocuğun kitabını alıyoruz. Ertesi gün öğretmen diyor para, onu iki gün sonra ödeyebiliyoruz. Artık yani günlük yaşıyoruz. Esnaflık müşterinin müşteriyi memnun etmektir. Müşteri nasıl gitti, nasıl gitmektir. Mesela ben burada çay veriyorum. Afiyetler olsun, helal hoşlar olsun. Bu çay azalmaz. Bu çay daha da çoğalır. Bu bir şey azaltmaz. Önemli olan az kuruşla büyük mutluluğu yaşamak. Şunun gibi mesela. Bu bir çakmak parası. Çok şükür. Bir tane daha doldururum, bir ekmek alırım. Karnım doyar. Ben bununla mutlu olmayı biliyorum. Şükrü abi hoş geldin.
Üç bin lira sana hazırlamışlar. Tamam. Çakmak.
Şükrü abi çayımı emret.
Vallahi varsa bir içebilirsin hanım ya.
İç baba bir için ısınsın Şükrü abi.
Sen, sen hep çayla ısınıyorsun.
Şükrü abi.
Böyle sen böyle dışarıdasın.
Çok şükür Şükrü abi. İçimiz ısınıyor valla. Önemli olan muhabbettir.
Evet.
Programın baş kısmında özellikle bir insan diye vurgulamamızın sebebini daha iyi anlamışsınız umarım. Çünkü bahsedilen yaşama alanı bir kulübe. Yani çok da dar bir kulübe ama e, bu vatandaşımız, bu insanımız e, çok uzun bir kısmını hayatını burada geçirmiş ve bundan da hiç şikayetçi olur bir tarzı durumu da yok. Özellikle o verdiği röportajda e, çok daha bize karşı olan e, ilham verici konuşmalarını görüyoruz. Bununla alakalı Bediuzzaman Hazretleri Emirdağ Lahikası'nda bir hususa değiniyor. Orada diyor ki bir sual soruluyor kendisine. Sen eskiden şarktaki bedevi aşairde seyahat ettiğin vakit onları medeniyet ve terakkiyata çok teşvik ediyordun. Neden kırk seneye yakındır medeniyete hazıradan, şu anda bulunduğumuz medeniyetten mimsiz diyerek hayat içtimaiyeden çekildin, inzivaya sokuldun? Madem onları bu kadar medeniyete davet eden bir yapım vardı zamanında, şimdi neden tam tersi bir vaziyet aldın diye soruluyor. O da cevap olarak diyor ki medeniyeti hazıra-i garbiye, şu andaki batı medeniyeti semavi kanun esasilere muhalif olarak hareket ettiği için seyyiatı hasenatına, hataları, zararları, faydelerine racih geldi. Yani o bahsettiğimiz medeniyet şu an içinde bulunduğu asrın garp yani batı medeniyetinde çok fazla görülmüyor. Tam tersine günahları iyiliklerine, sevaplarına ve hataları, zararları tam tersine faydelerine daha üstün gelmeye başladı diyor. Medeniyetteki maksudu hakiki olan istirahat-ı umumiye ve saadet-i hayat-ı dünyeviye bozuldu. Medeniyetin asıl amacı nedir? Genel umumi bir rahatlık ve aynı zamanda dünya hayatında bir saadettir ama bu bozuldu. İktisat kanaat yerine israf ve sefaat ve say ve hizmet yerine tembellik ve istirahat meyli galebe çaldığından biçare beşeri hem gayet fakir hem gayet tembel eyledi. Semavi Kur'an'ın kanunu esasisi insan için ancak çalıştığının karşılığı vardır ayet-i kerimesi. Necm suresi otuz dokuzuncu ayet-i kerime. İşte bu ferman esasıyla beşerin saadet hayatiyesi, iktisat ve sahaya gayretli olduğunu ve onunla beşerin havas avam tabakası birbiriyle barışabilir diye Risale-i Nur bu esaslı izaha binaen kısa bir iki nükte söyleyeceğim. Birincisi, burası belki de tam da izlediğimiz videonun açıklaması niteliğinde. Bedevilikte, yani medeniyetin olmadığı kısımların tamamını bu bedeviliğin içine katabiliriz. Beşer üç dört şeye muhtaç oluyordu. Bunu özellikle nerede anlıyoruz? Allah muhafaza bir deprem felaketi yurdumuzda da yakın zamanlarda çokça yaşandı bu hadise. Meydana geldiğinde insan aslen hakiki manada nelere ihtiyacı olduğunu damarlarına kadar hissediyor. Diğer bütün gayri zaruri ihtiyaçlarını elinin tersiyle bir kenara itiyor. Bedevilikte beşer üç dört şeye muhtaç oluyordu. O üç dört hacatını tedarik etmeyen on adette ancak ikisiydi. Şimdilik Garp medeniyeti zalime-i hazırası sui-istimalat ve israf, israfat ve hevesat-ı tehyiç ve havaici gayr zarureyi zaruri hacatlar hükmüne getirip Görenek ve tiryakilik cihetiyle, yani hiç de zaruriymiş gibi olmayan, ihtiyacımız duymadığımız şeyleri zaruriymiş gibi önümüze koyuyor. Ve bunların da bir de gelenek ve görenek belası, yani herkes alıyor biz de alalım. Herkes böyle bir olayı gerçekleştiriyor. O zaman biz de buna bir şekilde dahil olalım belasıyla bunlar meydana geliyor. Şimdiki o medeni insanın tam muhtaç olduğu dört hacatı, dört tane ihtiyacı varsa yerine yirmi şeye bu zamanda muhtaç oluyor ki bunlar bin dokuz yüz otuzlarda kırklarda yazılmış risaleler. Şu an o yirmiyi belki binlere çıkartabiliriz. O yirmi hacatı tam helal bir tarzda tedarik edecek. yirmiden ancak ikisi olabilir. on sekizi muhtaç hükmünde kalır. Bu sefer de ne işin içine giriyor? O kazanmak zorunda olduğunu hissettiği şeyleri elde edebilmek için mecburen meşru olmayan kazanç yollarına girmeye başlıyor insanlar. Demek bu medeniyet hazıra insanı çok fakir ediyor. O ihtiyaç cihetinde beşeri zulme, başka haram kazanmaya sevk etmiş, biçare avam ve havas tabakasını daima mübarezeye teşvik etmiş. Kur'an'ın kanunu esasisi olan vücubu zekat, hürmeti riba vasıtasıyla avamın havasa karşı itaatini ve havasın avama karşı şefkatini temin eden o kutsi kanunu bırakıp burjuvaları zulme, fukaraları isyana sevk etmeye mecbur etmiş, istirahat-ı beşeriyi zirü zeber etti. Başta izlediğimiz videoyu tekrar hatırlayacak olursak, çok ihtiyacımız olduğunu düşündüğümüz şeylerin büyük bir kısmını elinin tersiyle itmiş bir insanı görüyoruz orada ve çok küçük bir kulübecikte hayatının büyük bir kısmını da geçirmiş. Şimdi bu insan bu şekilde yaşayabiliyorsa, tabii elbette ki bütün fıtratlar farklı farklı yaratılmış ama bir insan bu şartlar altında çok rahat bir şekilde yaşayabiliyor ve diğer insanlara da ilham verici konuşmaları o röportaj vasıtasıyla yapabiliyorsa demek ki olabiliyoru görüyoruz orada. İlla bunu yapalım manasında demiyoruz. İlla bu kadar dar bir alana hapsolalım, hapsolalım diye de söylemiyoruz bunları. Ama Bediuzzaman Hazretleri diyor ki insan bedevilikte dört beş tane şeye muhtaçsa bu mimsiz medeniyet vasıtasıyla hiç de ihtiyacı olmayan şeyler sanki zaruriymiş gibi insanın hayatına giriveriyor. Ve bunların da sürekli kazanılmaya çalışılması mecburen gayrimeşru kazanç yollarına insanı sevk ediyor veya zulme sevk ediyor veya işte dini vazifelerinden en büyüklerinden biri olan zekat vazifesini yerine getirmemeye sevk ediyor. Sevk ediyor. Ee, yüksek tabakalardaki insanların alt kısma zulmünü, alt tabakalardaki insanların da yüksek kısma isyanlarını doğrudan doğruya da medeniyetin ve içinde bulunduğu toplumun ifsad olmasına sebep oluyor. İşte bunların meydana gelebil, gelmemesi için, gelmesinin önündeki en büyük engel de bir kere bu dini vecibeleri yerine getirebilmek bir. İlle biz kulübede yaşayalım demiyoruz. İkincisi de gayri zaruri ihtiyaçlarımızın neler olduğunun bir an önce farkına varıp en büyük şartlarından birisi de bu gelenek görenek belasıyla özellikle bunları ille de hayatımıza sokmamız gerekiyor mu? Yoksa biz ne kadarına hakikaten muhtacızı fark edip bunların ayrımını yap, yapabilsek Elbette ki bir hane diğer haneyi ve belki mahalle, belki ilçe, şehir ve toplumun tamamına bu gelişme yayılacak. Bu fesat olma durumu da ortadan Cenab-ı Hakk'ın izniyle kalkar inşallah. Bugünkü programımızda kısa bir video üzerinden size bazı iman hakikatlerini aktarmaya çalıştık. Tabii yine her zaman olduğu gibi Risale-i Nur Külliyatı'nda bu konuyla alakalı telif edilmiş olan kısımları da sizlerle paylaştık. Bir sonraki aslında programda tekrar görüşünceye kadar Allah'a emanet olun efendim.